Girdikleri havuzun ya da e, kumsalların, denizlerin temizliğinden emin olmaları gerekli. İşte plajların mavi bayraklı olması belediye tarafından ve e, Sağlık Müdürlüğü, Halk Sağlığı Laboratuvarı tarafından yüzme suları denetleniyor düzenli olarak ve e, yayınlanıyor da çoğu e, Halk Sağlığı Laboratuvarı'nın web sitesinde. Buralardan kontrol edebilirler e, girilen girdikleri mevkideki deniz temizliğini. Havuzların da düzenli olarak kontrol edildiğinden emin olmaları gerekli. Ve yine yaz sıcaklarında e, kimi yerleşim alanlarında sular yetersiz kalıyor. Özellikle yazlık alanlarda sular yetersiz kalıyor. Tankerlerle ya da başka e, çoğunlukla tankerlerle taşıma su kullanılıyor. Bu suların da temizliğinden emin olmak gerekli. Gerekirse sağlık müdürlüklerine bildirerek bunların kontrolünün sağlanması. Bölgeye geldiğinde depolara boşaltılırken yeterli e, klorlama yapılmış mı, su temiz mi? Mutlaka bu e, sulardan örneklerin alınmasını ve halk sağlığı laboratuvarında test edilmesi gerekli.